Evet hanımlar merhaba. Sizin için biraz halı çekimi yaptık. Şimdi halıları açtık. Tek tek kaldırıyor arkadaş. O sırada da modellere biraz göz atalım. Bakın o hasır görünümlü halı harika. Bu kitchen model, e, mutfak modeli Selim Yavaş. E, gold şerit modeli dört altı metrekare olarak mevcuttur. Yine bir hasır model var. Kenarları renkli. Bakın üç boyutlu gibi duruyor. O kenarları gerçekten böyle sanki kumaş bağlamış gibi duruyor. Yaprak modeli bunun yine dört altısı mevcut ve yolluğu da mevcut bu modelin. Eğer takım yapmak isterseniz bu çok uygun bir model. Bakın gece model ve siyah isteyenler de böyle siyah, tam siyah gelir mi diye soruyorlar. Bakın ürünün rengi zil siyah, harika. Kaldırabiliriz bunu da. Evet, mutfak modeli bir böyle grilisi var. Bunun bir böyle grilisi var. Bakın şöyle göstereyim. Bir de böyle mavi karelisi var. Onun da bilgisini vermiş olayım. Tamam, bunu da kaldırabiliriz. Evet, en sevilen halılardan baharatlı çok güzel bir halı. Yine mutfak modeli. Yine zemin siyah. Üstündeki de baharatları görüyorsunuz. Tarçın da var, hasır ip var. Çok hoş duruyor. Bunu da kaldırabiliriz. Evet, puantiye modeli yine bu halıda dört altı metrekare olarak mevcuttur. Bakın bir tarafı beyaz zemin üzerine e, siyah puantiyeler, diğer tarafı da boyuna çizgiler. Biliyorsunuz modası hiçbir zaman olarak geçmiyor. Ortasındaki çiçek motifi de harika. Ee, yine bu da dört altı metrekare olarak mevcuttur. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı günler diliyorum.